Canımdan çok sevdiğim ee, kardeşim Merve'ye gelsin bu şarkı. Aman kader kader derler de bu nasıl kader? Sebep kader. Aman kader kötü olursa başaca gider. Kader beni de gurbet ellerinde bir yetim gibi. Aman bu dalımdan inmiyor kader, kader beni de. Alamadım bu dünyanın tadını, tadını. Almadım bu dünyada ben muradımı, kader beni de. Gurbet ellerinde bir yetim gibi. Aman bu dalımdan inmiyor kader, kader beni de. Gurbet ellerinde bir yetim gibi. Aman bu dalımdan inmiyor kader, kader beni de.